En baştan sona inanılmaz pürüzsüz işledi her şey. Ve ben böyle 4-4,5 haftadır falan bayağı 10-12 saat günde video izliyorum.
Çok iyi.
<laughs> Notlarımı alıyorum. İster istemez her şeyde böyle farklı farklı soru işaretlerim oluyordu. Canlı yayınlara katılıyorum veya destek ekibe de yazıyorum. Herkes inanılmaz yardımcı oluyor zaten ama şimdi size bir soru sorduğum zaman ekstra bir soru sorma ihtiyacı hissedebiliyorum. Soru soruyu doğurabiliyor. O yüzden imkanı olan herkes bence canlı oturuma katılmalı diye düşünüyorum ve ben %90, %80 oranında bütün sorularımın yanıtını aldım. Diğer %20'yi de yaparak içine girip, çünkü yani her şeyi izliyorum, notlarımı alıyorum evet ama sistemin içerisine girmeden, bunu kendim pratik etmeden %100 hiçbir zaman öğrenemeyeceğim.
Yaparak öğrenirsiniz muhtemelen. Orada görmeniz lazım. Tabii. Göremez.
Beni en çok cezbeden noktalardan bir tanesi sizin videolarınızda işte veya Talha Bey'in anlatımında da bakın ben bunları yaptım siz yapmayın kısmı. Çünkü genel olarak bir ego denilen bir varlık var. Bu tartışılamaz.
Tabii.
O egodan kaynaklı birçok insan yaptığı hataları paylaşmaktan çekinir. Başarısıyla bunu satabileceğini veya paylaşabileceğini öngörür. Ama siz başarısız olduğunuz noktaları söyleyip aslında bizim bu yolda geçmememizi sağlıyorsunuz.
Evet.
Daha doğru yola götürüyorsunuz. Bu anlamda da bu da çok değerliydi bence. İşte başlangıç olarak Etsy düşünüyorum. Biraz sistemi oturttuktan sonra da Amazon veya işte Etsy'de ikinci mağaza gibi devam etmeyi planlıyorum. Evet, terimlere hakimim. Çünkü e-ticaret içerisindeyim 7 yıldır ama bilmiyorum ne yapmam gerektiğini. Hani listeleme nedir, işte SEO nasıl yapılır, ben bir ürünü nasıl daha iyi bir şekilde kategorize edebilirim gibi şeyler yoktu. Ben bunları da sizinle beraber öğrenmeye başladığım için aslında şu an tamamen bir e-ticaret uzmanı oluyorum. O yüzden benim kendi adıma inanılmaz faydalı bir geçti. Teşekkür ediyorum.